Benim kitlemi kimse küçümseyemez. Ve burada kitle küçümsemesi oldu. Burada sidik yarışına girişildi. Burada bayağı haksızlıklar oluştu. Mesela ben, Resul, Recep ve Yusuf, biz dördümüz o eve taşınacaktık. Sonradan bazı insanlar da dahil oldu. Artık Yusuf kendini yalnız hissettiğinden mi böyle yaptı bilmiyorum ama Doğukan geldi, Berk geldi. İşte birisi çok iyi grafiker dedi, birisi de işte sosyal medyacı falan dedi. Gel gör ki birisi sonradan şarkıcı oldu, birisi ne bileyim popüler bir şey oldu. Anlatabiliyor muyum? Yani bir biz oradaki hayallerimizi kuramadık. Aramızda mesela şu tartışmalar da oluyordu. Mesela Yusuf bir mimar gelmişti. Mimara kendisi anahtarı verip de Reynmen'in evi muhabbeti döndü sonra. Almanya'dan birileri yazıyor işte siz Yusuf'un evine mi taşındınız? Oturduğumuz bölgede dışarıda bir kafede oturuyoruz. Yusuf'u ziyarete mi geldiniz? Falan filan muhabbetler dönünce tabii ki bu durum bizim sıktı. Çünkü niye? Sonuçta burada bir beraber bir işe girdik. Bir açıklık getirebilir yani. Biz kitlemizde getirsek bir yere kadar biliniyor. Hani burada tamam eyvallah Yusuf'un daha fazla kitlesi vardı eyvallah. Ama bir şeyi de çok iyi beceriyor. Algı yaratmayı çok iyi beceriyor. Düşünüyorum ki, inanıyorum ve biliyorum bunu. Bazı şeyleri gerçekten bilinçli şekilde yapıldı. Yusuf çok kurnaz bir insan. Çok aşırı kurnaz bir insan. Hani şimdi bize Yusuf'u daha önceden kötüleyen insanlar da oldu ama biz hiçbir zaman bir insana ön yargıyla yaklaşmadık. Biz hiçbir zaman bir insana gidip de şu şöyle dedi ha o kesin öyle bir insandır. Hayır, bir insanı gerçekten siz tanımadıysanız o insan hakkınızda bir fikriniz de olmasın. Gidin kendiniz tanıyın. Darbe yiyecekseniz de darbe yiyin, ondan sonra gönül rahatlığıyla diyebilirsiniz ki bu insan harbiden böyleymiş. Ve Yusuf gerçekten kurnaz bir insan. Hani bunu isterseniz böyle hani nasıl algılarsanız algılayın. Ben bu camiada galiba en iyi Yusuf'un kim olduğunu bilen kişi. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ve bunu sadece ben söylemiyorum. Bir aralar bana kanka bu camiada en güvendiğim, en iyi arkadaşım sensin benim diyen adamla ilgili konuşuyorum ben. Yani öyle rastgele birisi değil. Ben bu adamla aynı evde yaşamışım. Ben bu adamla uzun yolculuklara çıkmışım. Ben bu adamla ticaret yapmışım. Ve Peygamber Efendimiz diyor ki bu üç şeyi yapan bir insanı tanır. Ben bu insanı tanıyorum. O yüzden yorumlarda istediğinizi yazabilirsiniz. İsterse bütün dünya şu an bana karşı olsun. Çünkü çok popüler ya, çok seviliyor ya kardeşimiz. Hani çok başarılı ya. Sağdan soldan bok atanlar oluyor. Sağdan soldan ne bileyim bir şeyler söyleyenler oluyor. Evet, başarılı insanlara genelde bok atılır ama bu biz başarısından dolayı bok atmıyoruz. Yani bok da atmıyoruz açıkçası. Şu an çok farklı bir konuşma da yapabilirdik. Hani şu an her şeyi çok açık ve net de ortaya da dökebilirdim. Çok güzel prim de kasabilirdim. Çok güzel bir şeyler de yapabilirdim ama yapmıyorum.
Primin babasını kasabilirdik.
Primin babasının babasını yapabilirdim de yapmıyoruz.
Bunu aylarca sürdürebilirdik.
Hani
O kendisi bazılarında aylarca birilerinin üzerinden prim yaptığı gibi biz konuyu burada
çok fena taşak da geçebilirdim. Ha, misal vereyim, bir tane misal vereyim. Ben zamanla yanlarında Almanca rap dinlerdim. Bana seni şu mu sikti, seni bu mu sikti diye dalga geçerdiler. İşte dost arası olur böyle muhabbetler. Çok da önemsemiyordum. Ama şimdi bakıyorum bütün Alman rap camiasını takibe almış kardeşimiz. Acaba senle was haben die wohl mit dir angestellt? Frage ich mich jetzt.
So weißt du, was ich meine? Yani taşak da geçmek istemiyorum açıkçası. Çünkü hani sonuçta kalbime dokunmuş bir insan. Aynı zamanda kalbimi kıran da bir insan. Ama uzun lafın kısası ya. Çok mu uzattım ben ya? Çok mu uzattım?
Uzun lafın kısası.
Çok mu? Ya oğlum ben beceremiyorum böyle işler.
Ya ama aramızda şöyle bir şey var.
Allah çarpsın. Allah çarpsın beceremiyorum böyle şeyleri.
Ya
Hani affedin yani beceremiyorum gerçekten. Bazen kafamda konuştuğum gibi burada konuşamıyorum.
Bazen aramızda konuştuğumuz gibi de konuşamıyoruz.
Aynen konuşamıyoruz. Yani bazen aramızda konuştuğumuz gibi kamera karşısında da olamıyoruz. Bu bizim samimiyetsiz olduğumuzdan değil. Kamera şoyu nennt man das? <laughs> Bir de bir senedir video çekmemişiz yani böyle kamera önünde direkt birisine saldırma modunda falan.
Yani ben şöyle bir şey...
Ha bu arada thumbnail'e falan da filan da başta da Yusuf'la alakalı bir şey yazmayacağım. Yani bunu bir izleyen de izlesin. Hani zaten aramızdaki muhabbetleri bilenler de biliyor. Bana Yusuf'la beraber çok güzel mesajlar geliyordu. Mesela bei dir merkt man, dass du wirklich aus Herz diesen Jungen liebst und kein diese Schauspielerei, sondern nicht, weil du irgendetwas von ihm verlangst oder so. Yani ben Yusuf'la beraber çok şey de yapabilirdim. Mesela bazı insanlar geliyordu ya kanka bir şarkı yapalım ya falan. Yani ben mesela o kadar samimi olmamıza rağmen ben bunu diyemiyordum Yusuf'a. Hani demek de istemem çünkü hatta ona şunu söylüyordum kanka eğer ben seni bir konuda geriye çekeceksem ben yok olurum yani. Ben giderim yani. Anlatabiliyor muyum? Ben oradan uzak dururum yani. Elimi uzak tutarım. Ha ben böyle ben kardeşliği güzel yaşayan bir insanım. Hani ben bunu biliyorum. Bunu gerçekten biliyorum. Bunu çünkü bunu beni tanıyanlar bilir açıkçası yani. Bunu Ali kardeşim belki bilir. Kamera arkasında olan. Bunu belki Almanya'daki çocukluk arkadaşlarım, hala irtibatlı olan çocukluk arkadaşlarım bilir belki. Bunu benim samimiyetime güvenen insanlar belki hisseder. Açıkçası ben bu piyasadan tiksindim biraz arkadaşlar. Ama yok olmamla beraber şunu da gördüm. Beni bir ton insan da seviyormuş yani. Gerçekten seviyormuş yani. Aylar sonra hala yani hiçbir şey paylaşmamama rağmen mesaj...
<laughs> Onu biz çektik ama.
Neyi?
<laughs> Durmadan Reco ile bize yazdılar hep. Yahya abi nerede? Yahya nerede? So langsam reicht.
Yani hiçbir şey paylaşmamama rağmen insanlar hala DM kutuma saldırı yapıyorlar. Abi lütfen gel, abi işte ne olduysa oldu, hiçbir şey pes etme falan. Yani ben pes ettiğim, beni pes ederken göremezsiniz. Onu da söyleyeyim yani, beni pes ederken asla göremezsiniz. Ben savaşçıyım amına koyayım. <laughs> Beni pes ederken göremezsin. Ben pes etmedim. Ben sadece biraz gururumdan geri çekildim. Ki çünkü ortam nasıl bir ortama dönüştü biliyor musunuz? Z-House'da ortam nasıl bir ortama dönüştü? Çok kaşar bir ortama dönüştü açıkçası. Çocukların birisi geliyordu işte abi Yusuf abi böyle böyle yapıyor. Abi Yusuf abi bize böyle niye böyle böyle yapıyor? Abi Yusuf abi niye böyle böyle yapıyor? Yani biz orada biraz daha çok abi, biraz daha çok abi modeli oynadık. Kamera karşısında nasıl böyle hani kimilerine çocuksu geliyorum, kimilerine yani böyle şımarık geliyorum, kimilerine ne bileyim nasıl geliyorum. Bizim çok ciddi bir yönümüz de var. O yüzden o çocuklar gelip de bize abi işte Yusuf abi böyle böyle yapıyor, abi Yusuf abi böyle böyle yapıyor. Niye böyle böyle yapıyor? E niye bizi bir çağırdı böyle böyle yapacaksa Arkasından konuşuyordular. Biz de gidiyorduk, ortamı düzenliyorduk. Bu sürekli böyle devam ediyordu. Sonunda artık bize de karşı böyle bir haksızlıklar oluştu. Artık biz de patladık yani. Hani bize karşı da böyle haksızlıklara göz yumacak insanlar değiliz biz. Kimsenin ne parası için ben susarım. Kimsenin ne abonesi yüzünden götüne girerim. Çok açık ve net söylüyorum. Yani bu diese Charaktereigenschaften, die besitze ich nicht. Die will ich auch nicht besitzen. Çok kaşar bir piyasa ya. Çok açık ve net söylüyorum. Çok kaşar bir piyasa yani. Neler gördük? Mesela bizim burada insanlarla tanışma sebebimizden bir taneleri de yani çünkü ben bu insanları Almanya'da izliyordum ya. Kamera karşısında samimi gelenler gördüm ki kamera arkasında aslında o kadar da samimi değiller. Ama bunu sadece Yusuf için de algılamayın. Zaten artık ne desek hep Yusuf'a mal ediyorsunuz. Be a lion not a sheep desek Yusuf'a koyun mu diyorsunuz? Alakası yok ya. Hani o derecede değil yani, anlatabiliyor muyum?
Yani bu video
O derecede değil. Ama işte öyle bir kaşar ortam, tamam mı? Hani gidiyorlar arkasından geliyorlar bize konuşuyorlar. Gidiyorlar ne bileyim ne yapıyorlar. Sonra gidiyoruz biz ortamı düzenlemeye çalışıyoruz. Sonra biz kötü oluyoruz. Evet, hepimiz aynı bir sofradan yedik. Hepimiz aynı ortamlarda şey yaptık. Aynı sofradan yedik. Karnı doyan bize düşman kesildi. Çünkü niye? Dobra insanlarız. Biz sözümüzü esirgemeyiz. Şu an